Evet arkadaşlar, şu an Konya Tarım Fuarı'ndayız. New Holland'ın T3 Electric Power modelinin yanındayız. Bakın şurada gördüğünüz gibi ışıklar yanıyor. Çok güzel, rengi vesairesi çok güzel. Böyle bir jantları biraz daha kapak gibi yapılmış bir traktör. Dışarıdan baktığımızda 380 70 28 arka, 280 70 18 ön lastik ebatlarının olduğunu görüyoruz. Traktör 580'den daha uzun bir traktör. Dışarıdan baktığınızda hemen böyle bir elektrikli New Holland logosu, rengi, şu dışarıdaki pil göstergesinin şeyi direkt bu traktörün emsallerinden farklı olduğunu gösteriyor. Bu traktör tamamıyla elektrikli ve yerlilik oranı fazla olan bir üretime sahip traktör. Şimdi şöyle göstereyim size traktörden. Şimdi herkesin bir sorusu olacak. Tabii ki bu sektör daha yeni yeni elektrikliye geçtiği için şöyle üzerine binip size anlatayım bazı şeyleri. Bakın burada çok güzel bir göstergesi var ama bu gerçekten kaliteli duruyor. Yani böyle baya baya iyi duran bir ekranı var bu üzerinde. Burada bir start stop düğmesi var. Burada ileri geri shuttle'ı var. Bakın debriyaj yok. Sol tarafta boş gördüğünüz gibi. Sağda fren, gaz ve burada bir düğmemiz var. İşte bu düğme tarla konumu ve yol konumu seçicisi. Burada bir <coughs> elif domotiğimiz var. El gazımız burada mevcut. Burada gaz kayıt düğmelerimiz mevcut. Bu tarafta damperleri hareket ettiren kollar ve hidrolik kaldırma indirme yeri mevcut arkadaşlar traktörümüzün. Traktörümüzün şarj yeri şurada göreceğiniz gibi buradan bu şekilde şarj olabiliyor arkadaşlar. Takabiliyorsunuz. Bu şu an tabii ki fuar demo modunda olduğu için bu göstergeyi şu an çalıştırmıyoruz. Şey yapmıyoruz traktörümüzü. Şimdi bu traktörün şarj süresi normal 380 volt AC ya da AC elektrikten şarj ederseniz 3,5 saat, DC direkt akımdan şarj ederseniz de hızlı şarj ünitelerinden 1 saatte şarj oluyor. Normal yolda bu traktörün 7 saat gibi bir kullanma süresi var. Yaptığınız işe göre de süresi artıyor veya azalıyor arkadaşlar. Traktörümüzün ortalama 2800 kilogram ağırlığı var. Bu traktörü satın alırken yanında bu şarj istasyonunu da New Holland'dan satın almanız mümkün. Tabii ki bu teknolojinin şu an daha çok başındayız ve çok yeni bir teknoloji. Bakın normal her şey aynı traktör gibi. Yeni bir teknoloji olduğu için, başında olduğumuz için bu tabii ki değerler size hani çok az gelebilir vesaire olabilir ama bunu şöyle düşünün.
Böyle ilk video kasetin çıktığı yıllardaki kasetin büyüklüğüyle şimdiki bir hafıza kartını değerlendirirseniz aradaki farkı görmeniz mümkün. Burada pil göstergesi var. Bu pilin ne kadar olduğunu gösteren bir göstergesi var traktörün. Gerçekten ben çok beğendim. Yerli bir üretim olması bu konuda beni çok çok mutlu etti. Bununla ilgili kullanım testini daha sonra ileriki zamanlarda yapacağız. Bu arada bu ürün prototip değil arkadaşlar. Yani bu ürün ticari model, artık satılacak New Holland tarafından. Gerçekten yani adamlar helal olsun, bazı şeyleri yapmışlar. Zaten bunu önce bu marka yapıp arkasından bu iş devam ettiği sürece malum artan yakıt maliyetlerini hesapladığımızda bu traktörün bir deposu ortalama işte bugünkü parayla 350 lira bandında bir paraya doluyor elektrik fiyatlarını baz aldığımız zaman. 350 liraya da 7 saat yolda gidebilen benim bildiğim kadarıyla başka traktör yok. Zaten 350 lira bugün 10 litre yakıt almaz arkadaşlar. Kabaca size bu traktörden bahsettim. Yani kullanım testleri zamanla gelecektir. Vakit ayırıp videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın, sağ kalın.